Para yönetimi. Bütçeleme, ihtiyacın olan şeyler için yeterli paranın olmasını ve bunun ardından da istediklerini alabilmek için elinde para kalmasını sağlayan bir yöntem. Para yönetiminin işe yerleşmeden önce de sonra da çok önemli olduğunu unutmamalısın. Ayrıca işe girdiğinde ilk maaşını ilk günden harcamamalı, en az bir ay yetecek bir harcama planı yapmalısın. Kendi bütçeni oluşturmak için öneriler. Haftalık ya da aylık gelirini not etmelisin. Bütçelemede hayatındaki bütün ihtiyaçlarını ve harcamalarını eklemelisin. Örneğin mutfak gereçleri, yemek ücreti, kira, faturalar, saç boyası, maç biletleri ve benzeri. Önce temel ihtiyaç ve önceliklerini belirlemelisin. Geriye kalan miktarı da isteklerine göre düzenleyebilirsin. Gelirini belirleyip ona uygun olarak harcamalarını yapmaya özen göstermelisin. Daha az harcayıp daha fazla biriktirme önerileri. Bir şey alırken kendine şunu sorabilirsin. Buna ihtiyacım var mı yoksa sadece istiyor muyum? Alışveriş yaparken fiyatları karşılaştırabilirsin. Araba kullanmak yerine toplu taşıma araçlarını kullanabilir ya da bisiklet sürebilirsin. Her eline para geçtiğinde maaş gününde küçük bir miktar parayı bir kenara koyabilirsin. Bu şekilde beklenmedik bir şey olduğunda zor durumda kalmazsın. Yalnız değilsin. Koruma altındayken ve korumadan ayrıldıktan sonra desteğe ihtiyaç duyarsan, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı İl Müdürlüklerine, ayrıca Hayat Sende Derneği danışma hattına başvurabilirsin.